Ruju alıyor, rengi bana uyuyor mu, simli midir, parlak mıdır, güzel midir, güzel mi kokuyor, alıyorsunuz. Hiçbir şekilde açıp da o ruju kenarına tabii ki büyütücü gerekiyor. O kadar küçük de yazıyorlar ki görmeyelim.
İçindekileri görmek mümkün değil, doğru.
Mümkün değil. Ve orada kimse uğraşmayacak. Sadece rengi arıyoruz. Ama burası çok önemli. Çünkü buradan önce dudaktan sonra diş geliyor, dil geliyor, gırtlak geliyor ve sindirim sistemi ve sayrı sayrı. Yani burasını o kadar temiz tutmalısınız ki. Çünkü buraya kullanan her türlü malzeme ve bir numara ruj buraya dışarıdan o egzoz, pislik ne varsa dış ve kendi öz o rujun içeriğindeki bulunan, eğer bu bal mumluysa gene de neyse anlatacağım şimdi onu. Ama bal eğer doğal değilse bununla beraber bir de su içiyorsunuz, yapışıyor ve oradan dişlere, diş etlerini ve diş o zarını darbesini yapıyor. Artı içeri ve siz bunu yutuyorsunuz ve yiyorsunuz.
Zaten ben şimdi onu hep şey yaparım. Her yemekten sonra kadınlar rujlarını tazelerler, ruj sürerler.
Evet.
Demek ki bunlar gün içinde sürekli yeniyor, sürekli içeri giriyor.
Bunu yiyorlar. Yiyor. Demek ki biz ruju yiyoruz.
Havaya uçmadığına göre değil mi?
Evet. Nerede bu ruj?
Devamlı yeniyor. Yani bu sürekli bir boya yeniyor yani.
Bu yemek gıdası mı bu? Biz bunu ne olarak alıyoruz ve yemekle beraber yemek gıdası olarak alıyoruz. İçerisinde yemek gıdası var mı? Bize faydalı mı? Bunu bir kendinize sordunuz mu? İçerisinde %90 rujların içeriği çeşitli çeşitli petrollerle, silikonlarla, bir sürü koku maddesi, yapay renklendiricilerdir. Ve siz bunu yutuyorsunuz. Ve araştırmaya göre tüm hayatı boyunca bir kadın kullanan, o ruju kullanıyor ya, meme dokularında bu araştırılmış ve ortaya çıkmış ve yazıyor. 3 kiloya yakın kimyasal çıkmış.
Meme dokularında 3 kiloya yakın kimyasal.
Ruj. Meme dokularında kimyasal. Bunu tüm boyunca, hayatım boyunca günlük ruj kullanan bayanların meme dokusundan bu kadar kimyasal çıkmış.
Yani benim göğsüm dolgun diyenlerin aslında yarısı neredeyse ruj.
Yani şimdi tabii ki bu kadar da değil de ama o kadar yayılmakta. Ben artık diğer organlardan konuşmuyorum ki ne kadar biz bu kimyasalı yiyoruz. O yüzden lütfen aldığınız kosmetiği, içeriğini inceleyin. Zaten bu 100 yıldan fazladır. O kadar ki teknoloji gelişmiş ki teknolojinin gelişmesiyle hastalıklar da gelişmiş.
Peki neyine bakacağız biz? Madem sorduk, bal mumlu mu,
Peki bal mumu bal mumsuz öğrendik. Peki
Evet,
bal mumsuz mu?
ruj da bunu.
rujunuza bakacaksınız. Almadan önce bir bakın, ben bal mumlu istiyorum, doğal istiyorum. Okuyun onu. Herkesin de zaten gözlüğü de var. Her şey yani imkan da var. O kadar da piyasada ürün var ki gittikçe de bu kimyasallar yavaş yavaş ortadan kaldırılıyor.
Amacımız size anlatmak ki birazcık da olsa günlük kullandığınız o ruju yemeyin.
Peki.
Yiyorsanızsa da eğer de bu oluyorsa nasıl gelip yüzünüzü yıkıyorsunuz ya makyajdan sonra. Rujunuzu da o şekilde iyice silin. Sildikten sonra da görüyorsunuz ki aralarında yine de kalmış, gitmemiş ve onu temizleyin. Şu şekilde bak göstermek istiyorum ben. Nasıl temizleyeceksiniz? Nasıl diş fırçasıyla dişlerinizi temizliyorsunuz? Arka tarafıyla dilinizi temizliyorsunuz. Dudak da aynı şekilde. Çünkü önce burasıdır. Çünkü burası hepsini alıyor ve içeri gönderiyor. Burada iki tane malzeme yeterli. Karbonat ve su. İkisini birbirine karıştırıyorsunuz. Burada yarım çay kaşığı karbonat, bir bardak suyla karıştırın. Hiç olmasa haftada iki günlük eğer, hemen hemen hepsinin şu anda burada ruju var. Hepsi. Bununla iyice dudaklarınızı temizleyin ve dudak nemlendiricisini kullanın.
Siz öyle anlatırken ben de kendime bakıyorum. Bugün ben ruj sürdüm mü? Yok, ruj sürmedim. Bu ne diyeceksiniz? Bu sadece kalem. Sadece kalemle şöyle yaptım ama tabii onun da içinde bir şekilde kimyasal var.
Evet.
Tek avantaj ben asla yemem rujumu.
Evet.
Ama bir şekilde yine de gidiyordur. Peki biz ruj alırken ne yapalım?
Ve
Neye dikkat edelim yani?
alırken doğal olduğuna dikkat edin. İçinde minimum, yani sorsunlar bal mı?
Nasıl anlayacağız?
İçeriği bal mumlu olsun.
İçeriği bal mumu olsun.
Bal mumlu olsun. Yazıyor zaten. Hepsi yazıyor.
Peki.
İçeriğin tüm o tüpte de yazıyor. Aldığın bazı
Yazmıyor diyorsunuz.
Peki
yazmıyorsa o zaman bir soru işareti var.
O zaman hiç almıyor.
bu bal mumunun kimyasal bir adı var mı? Yani bazen biliyorsunuz üstünde böyle bal mumu diye değil de kimyasal bir şeyle yazıyor. Hani bal mumu diye mi yazıyor rujda?
Hayır, aynen öyle. Bal mumu. Şöyle bu bal mumu doğal, organik, %100. Hiçbir şey de yapamıyorsanız da kendiniz hazırlayın. Çok kolay hazırlanıyor. Çünkü şöyle de söyleyeyim ben size. Önce o hazırlamadan önce şu anda 13-14 yaşında kızlar bile makyajsız dışarı çıkmıyor. Makyaj hayatımıza o kadar girdi ki. 17. asirde o kadar kadınlar alıştılar makyaj. O zaman bir patlayış vardı hanımlarda. O kadar makyaj yapıyordular ki kocalar evleniyordu ve eve geliyor, tanımıyordu.
Tanıyamıyorlar.
Yüzünü yıkadıktan sonra ben seni almadan önce sen ne kadar güzeldin, şimdi ne oldu, bu <laughs> halin ne diyordu. Ve erkeklere 17. asirde koruma yasası çıktı. Erkekleri korumak için ve gidip boşanabiliyordular.
Yani makyajın
Benim aldığım kadın
Çirkin.
altından çirkin çıkarsa gidip
bu değildir diyor.
Evet, gidip boşanabiliyordu ve bu bir yasaydı.
boşanabiliyor.
Yasanın da adı çirkinlik makyaj. Makyajsız çirkinlik. Böyle bir yasa vardı.
Allah Allah.
Ve erkekleri bu şekilde de koruma altına aldı devlet. Ondan sonra yavaş yavaş makyajda durgunluk oldu. Ama sonra yine de yavaş yavaş artık doğal renklere dönüş oldu. Ama gittikçe bu doğallık kayboluyor.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Kayboluyor.
Benim yeğenim 5 yaşında. Benden ne istiyor biliyor musunuz? Onlar için özel hazırlanmış setler varmış. Hayatta almam dedim. Yani ağla, çırpın, asla almam.
Evet.
Niye o yaşta alışsın buna? Beni görüp bazen özeniyor, onlara da artık izin vermiyorum.
Hem de hiç oje falan sürmek isterdi. Eskiden hani böyle dayanamazdım asla.
Evet.
Şimdi hiç öyle şeyler yapmıyorum. Lütfen siz de. Çocuk çünkü görüyor ve istiyor ama o çocuk adı üstünde.
Evet.
Biz onları eğiteceğiz.
Olmaz. Evet, bunlar hepsi petrolden hazırlanan maddelerdir ve siz petrol yiyorsunuz ve bu gelecekte size bir sürü zarar, hastalık veriyor. Bal mumunu eritiyorsunuz, belmari yapıyorsunuz. Belmari yani suyun üzerinde.
Suyun üzerinde, yani sıcak su, direkt ateşe koymuyorsunuz.
Evet.
Sıcak suyun üzerine başka bir kapta koyuyorsunuz. Şunu alabilir miyim şöyle elime?
Başka bir kapta hazırlıyorsunuz. Evet.
Bu zaten yavaş yavaş erimeye başlıyor.
Her yerde satılıyor, her yerde var. Bunu eritiyorsunuz, belmari yapıyorsunuz. Gramajlar iki tane neredeyse, evet, yeterli bu.
Bu kadar. Hı hı.
Yani bir yemek kaşığı kadar yeterli. Eritiyorsunuz. İçine dudakları koruyan çok önemli bir yağ, jojoba yağı. Jojoba yağından da ilave ediyorsunuz bir o kadar da. Karıştırın ve istediğiniz rengi almak için, elde etmek için ister pancar suyu olsun. Ben getirdim. Bakın şöyle pancar suyu var.
Pancar suyunun rengi de çok.
Pancar suyu.
Az koyarsanız.
Az koyarsanız pembe olur. Fazla koyarsanız koyu renk olur. Karıştırın ve bunu bırakın buzdolabında donsun. Donuyor ve çok güzel bir parlatıcı, besleyici, koruyucu, dudakları dolgun gösteriyor. Bu kışın çatlaklardan, dudak çatlaklarından koruyor. Yani tüm ana madde burada bal mumudur. Bal mumuyla hazırlayabilirsiniz. Bal mumu artı jojoba yağı. Bu
Peki.
Bir de çıgılgan yağı diye bir şey söylüyorsunuz.
kadar kolay.
O nedir? Çıgılgan yağı.
Çığılgan yağı da berpa edicidir.
Nedir? Ne demek?
Berpa edici. Çığılgan yağı çok fazla bulunmuyor ama eğer aktarlarda söylerseniz size özel mutlaka getirirler. Çığılgan da neden buraya katıyoruz ki dudaklarda çatlama olmasın.